arkadaşlar. Yoksa böyle bir meşek mi alsam Beyza'ya bakın. Frozen karakterlerinden Anna var burada. Arkadaşlar Anna'yı sever misiniz? Burada da Rapunzel var. Bu arkadaşlar bunu çalkalıyorsunuz ve içmeye başlıyorsunuz. Ben daha önce hiç tatmadım. Yiyenler varsa yoruma yazabilirler. Arkadaşlar Danone Hüper bakar mısınız? Şöyle üstünde Elsa var. Şurada da bakın bakın ne güzel bir örümcek adam var. Burada ne var? Yine örümcek adamlı bir Danone'ye bakar mısınız? Burada yine Elsa'lı bir Danone. Şurada şöyle pembe eti poflar. Bakınız arkadaşlar. Haribo buldum. Aa evet bence Beyza'ya bir tane Haribo alalım. Evet. Sonra bakın. Burada göstermiştim. Bebeto'nun şekerleri var. Bunlar da ne böyle. Kral Şakirli hem de arkadaşlar. Kral Şakirli bu kola şişesi. Bunun bir de pembelisi var. Pembelisi de alfabeden oluşuyormuş. Bence böyle bir şey alabilirim Beyza ya. Bakın burada da çok güzel şeyler var. Kırmızı güzel çilekli drajeler mi alsak yoksa ne dersiniz arkadaşlar? Bakın. Şöyle. Bunlar var. Arkadaşlar cipslerin olduğu kısma geldim. Bakın. Yoksa Beyza'ya cips mi alsam?